Her başın yanında bu tohumlardan 7-8 tane bu şekilde çıkmakta. Bunları ekmeye gerek yok. Bunlar direkt satım olarak kullanılacak. Bunları tohum olarak kullanabileceğiz. Küçüklüğümden beri tarıma biraz ilgim var. Yani özellikle Ar-Ge anlamında, araştırma geliştirme anlamında. Bu fil sarımsağını 2018 yılında Tayland'a giden bir arkadaşım bana bir diş olarak getirdi. Sadece bir diş olarak hediye olarak verdi. Ben de sarımsağın büyüklüğü ilgimi çekti. Bu nedenle bir çoğaltma isteğim oldu. Bir çoğalttım. Gene gördüm ki sarımsak elimdeki kadar büyüyor. Çok ilginçti yani bu kadar büyümesi. Marketten aldığım sarımsakla bunun arasında çünkü 3-4 misli büyüklük farkı olduğunu göreceğiz. Bu nedenle bunu Türk tarımına kazandırmak istedim. Bir diş sarımsak olarak aldık. O şekilde tohumlarından çoğalta çoğalta bu seviyeye geldim.
Evinizin bahçesinde mi yaptınız bu çalışmayı?
Evet. Bu 5 yıla kadar evimin bahçesi yeterliydi. Elimdeki tohumlar ancak çünkü evimin bahçesine yetiyordu. Bu geçtiğimiz 2023 yılında tohumlar bahçeme fazla geldiği için yer kiraladım bir miktar. Oraya da ekim yaptım. Tohumlarımı böylece daha da çoğaltabildim de artık elimdeki tohum miktarı artık tarla boyutuna ekecek şekilde geldi yani. Rahatlıkla bir tarlaya ekebiliriz. Benim amacım böyle güzel bir ürünü eğer tutulursa Türk tarımına kazandırmak. Yani Türk insanları böyle bir şeyden faydalansın. Sarımsağın büyüklüğünden anlaşılacağı üzerinde bunun bir dişi bir evde bir yemeği fazlasıyla doyuracağı için, fazla geleceği için bu sarımsağın büyüklüğüne bakılırsa bunun sanayide daha çok kullanılabileceğini söyleyebilirim. Özellikle turşu sanayinde, ondan sonra sucuk fabrikalarında kullanılabilir. Çünkü bunun bir sebebi de kabuğu çok kolay soyulabilmekte. Elle soyulabilmekte. Yani hiç bıçağa hiç gerek yok. O kadar kolay soyuluyor. Bir de bunu üretim aşamasında hiç tarım ilacı kullanılmıyor. Sıfır ilaç. Yani ne mantar hastalığı ne de böcekle bulaşan hastalıklar 5-6 yıldan beri daha hiç görmedim. Bu nedenle gayet organik bir ürün de olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Adana toprağını sevdi. Özellikle ben ama daha geniş bir coğrafyada ekim yapmadığım için eminim ki Adana iklimine yakın işte Mersin, Hatay gibi illerimizde bu ürün kesinlikle çok iyi olacağını düşünüyorum. Bizim yerli sarımsağımız kadar tabii ki çok keskin değil ama bunun da aroması yeterli. Yani Türk insanının seveceğini düşünüyorum. Mutlaka yani yetkili kişiler gelip bunu görürlerse onlar daha iyi bilirler bu konunun ne kadar yani bu sarımsağın piyasada tutulup tutulmayacağını, Türk insanı sevip sevmeyeceğini onlar daha iyi bilir. Yani gelip görmelerini isterim doğrusu. Sulama yok. Tarım ilacı hiç kullanmıyoruz. Sadece mücadele ot babında oluyor. Hayvan gübresini çok kullanıyoruz. Hayvan gübresini organik materyal bu sarımsak türü çok seviyor. Yani ne kadar organik materyal hayvan gübresi olursa o kadar gördüğünüz gibi verim bu kadar yüksek olabiliyor. Bu sarımsak biraz önce marketten aldığım sarımsağın dişi. Bu da benim ürettiğim sarımsağın dişi.